Ayarlar tanımlar bölümünden ilk kullanım öncesinde mutlaka bazı ayarların yapılması gerekmektedir. Öncelikle blok tanımları, daire tanımları, bunların yapılması gerekmektedir. Ama eğer Excel'den üye ekleyecekseniz blok tanımlarını ve daire tanımlarını buradan yapmanıza gerek yok. Aynı zamanda aidat grubu tanımlarını da buradan yapmanıza gerek yok. Toplu olarak üye eklediğiniz zaman bunlar otomatik olarak sisteme eklenecektir. Sizin herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmayacaktır. Mevcut olan ayarları da buradan görebilirsiniz. Mesela blok tanımları kısmında sisteminizde kaç tane blok var, o blokta kaç tane daire var, onları görebilirsiniz. Daire tanımları bölümünden mevcut eklenmiş dairelerinizi görebilirsiniz. Aidat grubu tanımları da yine Excel dosyasından otomatik olarak eklenmektedir. Aidat grubu dediğimiz 2+1 dairelerde aidatlar farklı olabilir. Yani metrekareye göre aidatlar farklı olabilir. Dublekslerde farklı olabilir. Zemin katlarda ya da dükkanların farklı olabilir. Bunları gruplandırmamız gerekiyor ki her seferinde tek tek girmeyelim. Bu şekilde üyeleri hazırladığımız zaman aidat borçlandırmasını yaparken otomatik olarak tutarlar gelmektedir. Genel gelir tanımları bölümünden kullanacağınız gelir tanımlarını buradan ekleyebilirsiniz. Faiz geliri olabilir. Sitenize ait bir bankada tutar vardır. Bu tutarın aylık faiz geliri vardır. Bunu olabilir. Hurda geliri, kira geliri ya da farklı gelirler de ekleyebilirsiniz. Sitenize ait siteye giren gelirleri buradan tanımlayabilirsiniz. Gelir tanımları kısmından da doğalgaz, sıcak su, soğuk su, elektrik gibi borçlar zaten otomatik olarak gelir. Siz bunlar haricinde gelir türleriniz varsa onları buradan ekleyebilirsiniz. Ekranda göründüğü gibi geçmiş dönem borçları olabilir, aidat farkı olabilir, ek bütçe olabilir. Bunları buradan tanımlayabilirsiniz. Gelir adını yazıp kaydet butonuna basarak tanımlayabilirsiniz. Gider grupları kısmından da giderleri gruplandırmamız için öncelikle bir grup açmamız gerekiyor. Genel giderler, asansör giderleri, personel giderleri, peyzaj giderleri gibi gruplar açabilirsiniz. Gider grubunun adını yazıp kaydedebilirsiniz buradan. Gider tanımları kısmından da gruplandırdığımız giderlere ait giderleri girebiliriz. Buradan gider grubunu seçiyoruz. Hangi gider için işlem yapacaksak. Genel gideri seçtikten sonra alt kısmına zaten girmiş olduğumuz, daha önceden tanımlamış olduğumuz giderler gelir. Yeni gider adını da buradan yazıp kaydedebiliriz. Mesela biz genel giderlere ADSL, demirbaş, kırtasiye gibi giderler eklemişiz. Asansör giderlerine aylık bakım gideri, malzeme gideri gibi giderler eklemişiz. Bu şekilde tanımlamalar yapabilirsiniz.
Kasanızı tanımlamanız için kasa tanımları bölümüne geliyorsunuz. Kasanızın adını yazıp kaydet butonuna basabilirsiniz. Varsayılan olarak işaretlerseniz tüm tahsilat işlemlerinde, ödeme işlemlerinde bu kasa, tanımladığınız kasa varsayılan olarak ekranda gelir. Banka tanımlarını da yine buradan yapıyoruz. Banka adını yazıp detayları varsa eğer tüm detaylarını da girip kaydedebiliriz. Alt kısımda da tanımlamış olduğumuz diğer bankaları görebiliyoruz buradan. Tedarikçi kategori tanımlarını bu alandan yapabiliriz. Farklı farklı tedarikçilerimiz olabiliyor. Asansörler için, demirbaş için, temizlik için, bankalar için olabilir. Bunların kategori tanımlarını buradan yapıyoruz. Kategori adını yazıp kaydet butonuna basabilirsiniz. Gecikme faiz oranlarını da yine buradan giriyoruz. Gecikme faiz türünü seçiyoruz. Aidatlarda zaten yasa gereği %5'tir. Ama buradan tanımlamanız gerekiyor. Otomatik uygulansın butonuna basarsanız da aidat süresi, ödeme süresi geçenlerde, geçen üyelerde faiz %5 olarak işlenir otomatik olarak. Diğer türler için de faiz ekleyebilirsiniz buradan. İstediğiniz oranı girip otomatik uygulansın derseniz otomatik olarak faiz ekler sistem. Ülke telefon kodlarını da buradan görebilirsiniz. Eğer farklı ülkelere SMS gönderilecekse aktif hale getirirseniz bu ülkeye de SMS gönderebilirsiniz. Bu ülkeye ait telefon numaralarına da yani SMS gönderebilirsiniz. Üye girişini kapat menüsünden siteleri seçerek kapatma işlemi yapabilirsiniz. Bu da şunun için gerekli. Herhangi bir veri girişi yapıyorsunuz. Mesela toplu borç girişi yapıyorsunuz. Bu süre içinde de hiçbir üyenin sisteme girmesini istemiyorsunuz. Buradan sitenizi seçiyorsunuz. Kapalı mesajınızı da buraya yazıp kaydet butonunuza basabilirsiniz.